İsraillilere göre açlıktan ölümlerin devam ettiği, resmi kayıtlara göre çoğunluğu kadın ve çocuk 66 bin sivilin katledildiği Gazze'de kimse masum değil. The Guardian muhabiri Matthew Castle'ın Tel Aviv'de mikrofon uzattığı İsrailliler kendilerini 60 kilometre uzaklıktaki Gazze'de yapılan soykırımı rahatsız edici bulmuyor. Onlara göre şu anda plajda vakit geçirebiliyorlarsa bunu İsrail ordusuna borçlular. Plajdan pazara geçen İngiliz muhabir 19 yaşında ve 2 ay sonra orduya katılacağını söyleyen gençle konuşuyor. Ona göre de Gazze'de masum erkek, kadın ve çocuk sözleri bir palavra. Çocuklar da büyüyünce terörist olacak diyor. The Guardian'ın röportaj serisi YouTube'da henüz 1 milyon kez izlenmişken paylaşılan kısa görüntüler sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Bazı yorumcular, insanlar Nazilerin bir toplama kampının hemen yanında nasıl parti verip eğlenebildiklerini merak ediyorlardı. İsrail sahillerinden gelen görüntüler tam da bunu anlatıyor derken, diğer bir izleyici ise Gazze'de hiç kimsenin masum olmadığına içtenlikle inanmaları korkutucu. Kelimenin tam anlamıyla savaş suçlarını itiraf ediyorlar ifadesini kullandı.